Merhaba arkadaşlar, ben Elif Bayar. Afyonkarahisar Gençlik Merkezi'nde gönüllü liderlik yapmaktayım. Bu videomuzda da sizlerle Y K S matematik sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, birinci sorumuza başlıyoruz. Birinci sorumuz x üzeri üç bölü dört eşittir y üzeri üç bölü iki olduğuna göre x küpün y cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Burada x küpü elde etmeye çalışacağız. X üzeri üç bölü dördü kaçla çarparsak x küp olur? Bunu dört ile çarparsak x küpü elde ederiz. O zaman y üzeri üç bölü ikiyi de dört ile çarparız. iki eşittir y üzeri altı olacağından y üzeri altı x küpe eşittir diyebiliriz. İkinci sorumuza geldiğimizde üç üzeri x çarpı iki üzeri y eşittir yirmi yedi, üç üzeri y çarpı iki üzeri x eşittir kırk sekizmiş. Yani üç üzeri x çarpı iki üzeri y yirmi yedi, üç üzeri y çarpı iki üzeri x eşittir kırk sekizmiş. Bize x artı y'nin toplamını soruyorlar. Biz bunların hepsini çarpalım. üç üzeri x artı y çarpım durumundayken çünkü toplardık. Bunu çarpının x değil bu çarpım. Çarpı iki üzeri y artı x eşittir yirmi yedi çarpı kırk sekiz. yirmi yedi ve kırk sekizi üç ve iki cinsinden yazalım. üçün küpü çarpı kırk sekizde on altı, üç çarpı on altıdan iki üzeri dört olarak yazabiliriz. Yani üç üzeri x artı y çarpı iki üzeri y artı x eşitmiş üç üzeri dört çarpı iki üzeri dört. Yani x artı y buradan dörde eşit olduğunu zaten üstlerin eşitliğinden görebilirsiniz. Çarpanlara ayırma sorusuyla karşınızdayız. A eksi B sekiz, B artı C yedi olduğuna göre A B artı A C eksi B C eksi B kare işlemin sonucu kaçtır? Burada bizim şu ifadenin üzerinde A eksi B ve B artı C'yi yakalamamız gerekiyor. İlk bakışta yan yana olanları yapmak isteyebilirsiniz ama ben şöyle bir gruplandırma yapacağım. A artı B ile eksi B kareyi A B eksi B kare artı A C eksi B C şu şekilde gruplayacağım. Burayı B parantezinde A eksi B artı burayı da C parantezinde A eksi B yapacağım. A eksi B'ler ortak. Onların parantezini alalım. B artı C. Bakın zaten A eksi B'miz sekizdi çarpı B artı C'miz yedi idi. yedi çarpı sekizden cevabımız elli altı olacaktır.
Şimdi ikinci sorumuzdayız. Ee, yine bir çarpanlara ayırma sorusu. Bu ifadenin en sade şekli hangisidir diyor. Bu ifadenin en sade şekli için ilk önce şu kısmın paydalarını eşitleyelim. X çarpı x artı bir eksi iki bölü x artı bir. Şuraya x parantezine alalım. X parantezinde x artı bir bölü x parantezinde x artı iki. Bu x'ler birbirini götürür. Burası x kare artı bir eksi iki oldu. Yani x artı iki çarpı x eksi bir bölü x artı bir çarpı x artı bir bölü x artı iki. X artı birler gider. X artı ikiler gider. En sade şekli x eksi bir olarak kalmış olur.